Yalnızlık noktası yani 4. haritayı da bitirdiğimiz zaman ne yapacağız? Artık hani benim bu yayını yapmamdaki amaç bütün yerleri görmekti. En azından üstün körü. Hani 3. haritada bütün yerleri göremediniz ama önemli yerleri gördünüz en azından. Yani 4. haritada bakacağız. Eğer orada da gezeceğiz, tozacağız. Daha sonra bakarım hani atladığım bir yer var mı? Varsa oralara da gideriz. Daha sonra bunkerları, sığınakları arayacağım. Oraları araştıracağım. Ah, geri dönüşmüş odunları bırakıyorum arkadaş. Ah, sığınakları bulacağım. Yani YouTube'dan önce videosuna bakacağım. Ona göre ilerlemeye çalışacağım. Basit bot. Burada da kesin mermi vardır. Hani böyle çubuğu işte bu işe çok iyi yarıyor yani. Tüfek cephanesi bulmuşluğum var. Olta takımı gerek yok. Balık tutmayacağız. Daha önce tuttuk. Nasıl olsun. Köpek maması. Ay almayacaktım konserveleri ya. Hadi köpek maması yiyelim. Şimdi ben yere ne atacaktım? Ben şunlara bakıp atacaktım yani. Bırak. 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 Bunu da bırak. Tamam. Köpek mamasını yiyelim hadi. 138'miş. Tamam, devam edebiliriz daha. Atladığımız bir yer yok. Şu madenleri sevmiyorum ya. Çok ürkütücü. Don't Starve'da da öyle. Yani bir de kurt çıkacak diye korkuyorum. Çıkmıyor diye biliyorum ama yine de bir korku işte. Yani karanlıkta çıkarsa kötü. Nişan alamam çünkü. İyi. Geç kalırım nişan alma konusunda o zaman. Yukarıda sağdaki yolu atladık. Bütün her yerine bakmamız lazım maden. Galiba burası gitmem gereken yol. Bitmediğine göre. O zaman şu geriye gideceğim. O sağdaki yolda bakacağım. Her yeri görmek istiyorum. Her yere bakmak istiyorum maden içerisinde. Haritalarda onu yapamıyorum ama onu da yapacağım.
Kömür almayacağım yanıma. Çok güzel ısıtıyor kömür bu arada. 40 dereceye kadar çıkardığını gördüm sıcaklığı. Belki daha da çok çıkartıyordur. İki tane falan koyuyorum. Bir tane kömür attım ve 40 dereceyi çıkardı ateş, yani sıcaklığı. Ama tabii hemen kullanamıyorsunuz kömürü. Böyle yarım saat falan o ateşin yanmış olması gerekiyor. Bir de ağırlık yapıyor. O yüzden taşımayacağım üzerimde en azından. Zaten yeterince ağırlık var üzerimde. Daha fazlasına gerek yok. Suyu alalım. İşaret bir şey lazım olur.
Never know. Could end up being useful.
Çikolata alayım tabii ki. Fener yakıtlarını. Ha, fener yakıtlarını da karşılaştırmalı kullanacağım. Antiseptik almayacağım. Gerek yok. Fener yakıtları şimdi. Şunu bırak. İki tane fener yakıtı tutuyorum üzerimde. Bir işe de yaradığını görmedim şu ana kadar ama. Heh, gaz alması. Gerçi üzerimdekinden iyi değildir. Bir daha yeni tazelemiştim bunu. 0.9 bırak. Tezgahta yapabileceğimiz bir şey yok. Meşale falan yaparız. Yapsak yapsak. Ok falan da yapacağız tabii de. Şu an yapamıyoruz onu. Yeni haritayı hiç görmedim. Sadece tıkladım burada. Girdim çıktım. Şey görsün hani oradan başlamamız gerekir falan. Oyuna. Bir girdim çıktım. Hiç bakmadım bile yani. Ne olduğunu ne bittiğini bilmiyorum. Pardon. Tekrar ben. Aileyle yaşamanın zararlarını az önce gördük. Ama kötü bir şey değil tabii ki. Onu kastetmiyorum. Ama bazı dezavantajları oluyor tabii ki. Bu da onlardan biriydi. Neyse.
Lan hiç mi cephane çıkmaz arkadaş ya. Burada metali ne yapayım ben? Yanıma almıyorum bile yani. Neye de lazım oluyor bilmiyorum ama tezgahta falan kullanılıyor herhalde. İlla ki bir işe yarıyordur. 80 milyon kere dediğim gibi bu oyunda işe yaramayan item yok. Hepsi işe yarıyor. Hepsinin bazı güzel yanları var. Aha, bir tane mermi bulduk. Çok güzel. Çok mutluyum ya. Çok sevinçliyim ya. Şunu söndür. Oh, bir sürü kömür var burada ama almayacağız yanımıza.
Hmm.
Kurutulmuş bağırsak.
Okay.
Ya bu bir şey yarıyordu ya. Ama ne yarıyordu? Hadi 100 gram bir şey. Hava bıçağı. Hanginizi iyiyse onu kullanırım. Var zaten üzerimde hava bıçağı. Ha, sen kötü olanmışsın. Tamam, sorun yok. Aa, şimdi. Evet. Giriyoruz. Girdik. Hadi bakalım. Ne olacak? Şimdi ne tarafa gideceğimi hiç bilmiyorum. Şunu üzerinden çık. Ay, bileğim acıdı. Oh, burası fena yokuş. Muhtemelen kısa yol gibi bir şey. Aşağı giden kısa yol ama ölüme de gidebilir orası. En azından kolumuzu bacağımızı sakatlayabiliriz. Gerek yok. Zaten oyunda her yer aslında birbirine benziyor. Yani şu taşlar ve kar. Evlerden de hemen hemen aynı şeyler çıkıyor ama hadi. Yine de görün nerede ne var en azından oynarken sıkıntı yaşamazsınız. Birinci tüyolarımı söylemek gerekirse birinci ofis yerde kamp ofisini üst edinin. Etrafındaki evleri şey yapın, lootlayın. Oraya depolayın. Bazı yerlerde böyle tek evler falan var. Baraj var, orada kurt var, dikkat edin. Eğer tüfeğiniz falan yoksa bence hiç uğraşmayın. İşaret fişeğiyle falan kaçırabilirsiniz gerçi. Orada da fena item çıkmıyor. Fena malzeme. Böyle avcı kulübesi, avcı evi gibi bir yer var böyle. Koca alanda tek bir ev. Orada da güzel eşyalar çıkıyor. Birinci, yani YouTube kanalına izlerseniz zaten nasıl gittiğimi görebilirsiniz. Oraları bulmuştum. Ama kamp ofisini üs olarak düşünün. Barajı da üs olarak kullanabilirsiniz tabii. İkinci alternatif olarak ama bence kamp ofisi daha iyidir. Daha merkezi bir yer. İkinci yerde de Tavşan Adası'nda veya kocaman böyle iş yeri gibi bir yer var. Bina vardı.
Yol üzerinde. Buraya doğru gelirken solda kalıyor. Yani deniz tarafında değil, diğer tarafta kalıyordu. Bayraklı bir ev var hemen onun yanında. Yine YouTube'dan izleyebilirsiniz o bölümü. Üçüncü yerde de o büyük malikaneyi üs olarak kullanabilirsiniz. Radyo kulesini tavsiye etmem. Çok yukarıda ve yalnız bir yer. Merkezi bir yer değil. Buraları kullanıp etrafınızı işte araştırın. Radyo kulesine gidin üçüncü haritada mesela. İkinci haritada bütün evlere girin, bir sürü şey çıkıyor zaten. Üçüncü haritada özellikle radyo kulesine ve mağaraya gidin. Mağaraya nasıl gideceğinizi zaten gördünüz. Tamam, şöyle gitmeyeceğim. Ve yoldan gitmeye çalışın. Mesela şu yoldan gitmek lazım aslında ama ben cinslik yapıyorum ve bu tarafa doğru gidiyorum. Artık ölmek istemem. Ölürsek çünkü bir daha o tüfeği alacağım falan filan. Yani uğraşmak istemiyorum artık ya. Yayı almak için de gitmem artık oraya, mağaraya kadar da. Bir dahaki sefere. Çünkü yay kullanamayacağım. Nişan alma sistemi aynı şu şekil. Ve ben kesinlikle vuramam. Hayatta vuramam. Lüzum yok. Bu arada oku kullanabiliyoruz tekrar bulabilirsek. Ve kırılma ihtimali vardır muhtemelen. Kırılmazsa tekrar kullanabiliyoruz. O açıdan güzel. 8 saat kalmış. Aslında yani kötü durumda değiliz gerçi ya. Devam edebiliriz. Ya şuradan da çok gitmek istemiyorum ya. Yol var orada aslında. Yol daha iyidir. Emre bir de şey demişti. Yalnız bu harita için bayağı lootlanacak yer varmış. Öyle dedi bana. Onun yalancısı. Ya burası hani bir yere gitmiyor gibi. Kısa bir yol gibi. Daha bir yere daha kısa yoldan gidiş yolu gibi. Burası daha çok. Şimdi şurada bir şey var mı? Yok. Şurada var. Oraya bir bakarız en azından. Aslında orada bir konaklasak mı ya ertesi güne kadar? Ama hava sıcaklığı 5 derece. Çok güzel. Üşümüyoruz. Ama bu fırsatı değerlendirmek istiyorum açıkçası. Şimdi orada kalırsa ertesi gün rüzgarlı bir hava çıka gelir. Gerek yok. Bir yepyeni bir ev tasarımı ya. Burası ev mi değil mi? Ne? Şey de olabilir. Kilise olabilir burası. Evet. Taş kilisesi. Kilisede kesinlikle tüfek vardır.
Tabii bize lazım değil. Elbette. Oh oh sedir olun al al. Yer yatağında hangisi daha iyi? Şunu at yere. Tamam. Orayı da ateş yakabiliyoruz ama yakmayacağım. Ne gerek var? Burası güzelmiş ya. İşaret bir şey al. Lazım olur. 4 tane işaret bir şey taşıyorum yanımda. Şimdi kurtlara hemen öyle ateş edip mermi bitirmenin anlamı yok. Artık aha mermiler. Artık bütün haritayı gezip bitirdikten sonra şey yaparız ha. Bol bol kurt avlarız zevkine. Şu an gerek yok ama. Ya düşünmesi bile içimi hoş etti ya. En azından kiliseyi bulduk. Ha yolda şurada zaten. O yolun bir ucuna bir ucuna doğru gitmek istiyorum açıkçası. İlk etapta. Daha sonra atladığımız yerler varsa bakarız. Yani yine ben haritaya falan bulurum. Haritaya bakarak oynarım artık. Zaten ben bakmasam Nazumah geldiği zaman atar bana linki. Ha, Cem Sevci geldim abi işim çıkmış demişsin. Hoş geldin tekrardan. Nereden itibaren yetiştim? Gerçi önemli bir şey olmadı. Yani bayağıdır Allah. Nereden geliyorsun oğlum? Gizli gizli gelme. Ulan aniden avladı ya. Tam önemli bir şey olmadı dediğim anda önemli bir şey olmak üzereydi. Muhtemelen yolun başı şu tarafta. Şurada köprü gibi bir şey var. Oraya da bakmak istiyorum. Ya boşuna yaktım şunu ya. Neyse var özlemi baba. Da sesi sinir bozucu. Bir alt desteki o testereli adam. Bir de bu. Bak kesin şurada deniz feneri olması lazım. Orada kesin şey var. Ha, tüfek var. Kesin. Bak kesin diyorum. Hadi bakalım ya. Ha, buradan gidemiyoruz tabii. Şurada köprü gibi yer var ya onlardan oraya ulaşacağız büyük ihtimal. Oraya bir bakalım sonra yola geri döneriz. Yolun bir ucundan diğer ucuna doğru gitmek istiyorum ben. Benim şeyim olur. Huyum olur yani. Daha rahat oluyor. Keşif olayı daha rahat oluyor şekilde. Ya zaten şu an hani ne bileyim uzun süre yaşanacak şekilde şey değilim yani. Oynamıyorum o maçta.
Sadece gidip görmek istiyorum sadece. Nerede ne var. 200 gün oynayacağım. 3000 gün yaşayan varmış. Ben o kadar yaşayamam da. En azından şu Steam'deki o en fazla başarım olan 200 gün hayatta kal başarımını almak istiyorum. Ha, tüfekten başka bir şey var mı abi demişsin. Yok senle tüfeği gördükten beri hiç karşıma tüfek çıkmadı. Ya burada da tüfek vardır diye tahmin ediyorum. Ben bu haritayı ilk kez oynuyorum şu an. Hiç bilmiyorum yani. Bu sen görmedin gerçi. Üçüncü haritayla ben dördüncü haritayı daha yeni oynuyorum. Ben aylar önce oynuyordum Long Dark. O zaman sadece ilk iki harita vardı. Bu üçte 4 yoktu. Sevimli Vadi ile bu yalnızlık noktası haritası. Burayı daha yeni görüyorum yani. Nerede ne var hiç bilmiyorum yani açıkçası. Bir dakika şunu ben bir atacağım ya. Şunun sesi çok sinir bozuyor ya. Cızır cızır. Boşu boşuna yaktık zaten kurt geliyor diye. Çekmeceler. Ama mekanları sevdim. Şey çünkü hani böyle önceki yerlerdekine benzemiyor. Önceki haritalardaki evlere. O yüzden biraz onları farklı yapmışlar. Sağ olsunlar. Yakıtımız var. Bol canavar. Gazoz mazoz falan filan onları alırım zaten. Hiç affetmem. Dolap kapısı. Tamam onlara bakacağım şimdi. Hangisi daha iyisini alacağım. Burada daha iyi kesin eş giysi falan vardır bu haritada. Ben buradaki tüfeği de görmek istiyorum ya. Kesin var burada tüfek ya. Bence kesin var burada. Şimdi bir söndüreyim. İdare kullanmakta fayda var. Abi rekor bir hafta o da Pindi Panta'da diyor musun? Yok canım o. Ben onu da izliyordum önceden. Pinti Panta'yı. O yine kalmıştır ya 20 gün. 7 günden fazlasını göremedim ki o. Onu şey biliyorum. Hiç tüfek gören bulamadı mesela. Onu biliyorum mesela. O da benim gibi sızlanıyordu çünkü. Haklı olarak. Ama ben onu geçmiştim de o zaman. 21. günde falan öldüm işte. 2 gün önce. Hipotermiden. İşte geçen Nazumah vardı işte. Sağ olsun sayesinde ilk kez tüfeği bulduydum. O 3000 gün yaşayan vardı. Doğrudur. Olabilir yani bilmiyorum.
Bayağı bir planlı programlı hareket etmiştir yani öyle. Kolay da değildir ya. 3000 gün yaşamak. Kitapları almıyorum. Çok fazla ağırlık yapıyor yani. Bir tanesi yarım kilo ya bir kitap. Ay şu izlemek için şey yapacağım ya. Söndüreceğim. Boşuna da benzin harcamayalım. Burada da muhtemelen bulur zaten benzin bidonu.
Best be prepared for anything.
Bu ne dikiş seti? Dikiş setimiz var ya. Dert değil. Su. Tamam. Ben bir de körüm ha. Tüfeğin yanından geçmiş bile oluyor. Lazım değil de işte insan merak ediyor var mı yok mu. Hani bilelim en azından burada da tüfek var diye de. 2 gün önce çünkü ayı saldırdığında üzerimden tüfek falan atmış çünkü. Ben de bakıyorum tüfek yok. Allah'tan sağlamdı yani. Gittim geri döndüm aldım. Bunu yakalım. Ya burada kesin tüfek vardır ya. Böyle bir yere tüfek koymamazlık yapmazlar yani. Bak daha önce de 3. haritadaki malikane içinde orada kesin tüfek vardır dedim. O zaman bulamamıştım ama meğerse varmış. Yatağın altındaymış. Aha mermi var. Tüfek yoksa... Ya tüfek olmasa zaten mermi daha iyi yani. <laughs> Mermi daha önemli bir şey. Şimdi manzarası güzel buranın. Bak burası üs olarak kullanılabilir ha. Mükemmel olur hatta ya. Her yeri görebiliyorsun neredeyse. Şöyle gidiyor. Bak şu ileride bir ev var. Dürbünümüz olsaydı daha iyi bakardık. Neyse sorun değil. Bakalım şunu. Güneşin bitmesine 6 saat var. Kalabiliriz o zaman. Yani devam edebiliriz. Ama burada tüfek çıkmaması enteresan geldi bana. Söndür. At. Tamam. Burada ben ne kadar... Aa yemek falan yiyecektim ama unuttum. Neyse. 3 tane işaret fişeğim kalmış. İyi, kötü değil. Şu gazoz falan onları tüketmek istiyorum. Çünkü çok fazla ağırlık yapmaya başladı.
Of, 45 kilo olmuşum ya. Şundan bir kilo bırak. Şunları da iç. 45 kiloya kadar çıkmışız ya. Çok kötü. Ha, okla kuş vursana demişsin. Okla vuramam. Yani bir tane okum var. Onu da harcamayayım. Yani onu harcamayayım hiç ya. Çünkü bir tane okum var elimde. Bir de nişan alma sistemi çok kötü. Şunu gösteririm sana belki hani bilmiyorsan. Belki onu bir göstereyim. Çok kötü bunda okla vurmak. Tüfekle de denemek isterim de. Hani kuşun etin, kuşu düşürebileceğim bir yerde belki deneyebilirim ya. Bak şimdi mesela okun şeyine bak. Ben bunu vuramam. Hayatta vuramam. Şu çizgi var böyle. Ay, yanlışlıkla bıraktım. Neyse. Okun nereye düştüğünü görebiliyoruz bu arada. O güzelmiş ama yalan oldu ok. Oraya gidersem muhtemelen buz kırılır. Şey yaparız bak. Yanlışlıkla bıraktım ya. Neyse. Önemli değil. Basit oktu zaten. Ucuz oklardan da ya. Zaten kullanmayı düşünmüyorum ya. Tüfekle falan vururum belki. Ama mermi harcamak istemiyorum. 35 kurşun oldu ama olsun. Belki şu ileride böyle karada marada bir yerde bulursak eğer. Orada denize inmem gerekecek. O sıkıntı biraz. Kırılabilir. Bir de üzerime çok ağırlık var. Kesin kırılır. Yani şöyle sonsuz ilerleyemiyorsun. Çünkü bir yerde o buz kırılıyor yani. Ağırlığı ne kadar olursa olsun. Tamam, şuralar hep harita bitimidir. Şu ada gibi bir yer var aslında. Oraya gidilebilir ya. Ama şu an gitmeyeceğim tabii. Onu sona saklayayım. Bu ses nereden geliyor? Buradan geliyormuş. Ben şu hazır tutayım dedim de. Ne olur ne olmaz. Ya bunlar nüfusu bitiyorsa böyle hani mesela bu arada 6 tane kurt var, 6'sını öldürüp bir daha kurt çıkmayacaksa karşıma vurabilirim aslında. Ama sürekli gelme ihtimali de var. Gel gel. Gel. Bir saat bir şeyim var. Gel. Ha? Ha? Yürü git. Yürü. O eskiden de oğlum. O sizden korktuğum zamanlar eskiden de. Bak. Git başka yere.
Kaçınca zaten bir daha gelmiyorlar ya. O güzel olmuş. Bir süre gelmiyorlar en azından. Oğlum sen daha az önce kaçırmadın ben. Neye geliyorsun hala? Tüfeğim var bak. Canını bağışladım ben senin. Normalde vursam ölürsün. Evet, inşallah çiçekleri bitene kadar. Ki daha bitiremedim henüz. Ama buraya bakmış mıydım? Bakmıştım kesin. Bagajda anlarız. Yok bakmamışım. Su.
I'll take it.
Öf, bir sürü yemek oldu elimde ya. Yakında bütün sodaları modaları bırakacağım üzerimden ya. 44 kilo olduk. Ne lan? Hiç. Azaldıkça bunu hiç tüketeyim bari. Öteki türlü şey olmayacak. Şu yol üzerinde şey var zaten. Ev var ileride ama ben şu yola bakmak istiyorum ya. Ne kalmış? Ha, oyunu hiç oynamadım ama biliyorum. Ya, yani izlemek bile yeterli oluyor ya. Oynamış kadar oluyorsun aslında. Fena olmuyor yani. Özellikle bu tarz oyunları izlemek. Hani ben hiç oynamaya başlamadan önce ben de izledim ama pek de bir şey öğrenemedim yani. Yemek var yiyorsun falan. Öyle çok detaylı izlememiştim. Hani nerede ne vardır falan filan. Bir de zaten izlediğim zamanlar ilk iki harita vardı. Hani tüfek nerede vardır, şey nerede vardır bilmiyordum. Hiç kendi başıma öğrendim öyle bir şekilde. Öğrenebildiğim kadar tabii. Bilmediğim şeyler hala vardır da. Ayı görürsem vuracağım bu arada. Onu bir şey yapmak istiyorum. O deniz fenerine atarım sonra orada kurur. Ben etrafta dolanırken. Ama burada ayı var mıdır? O da meçhul. Vardır illaki. Tabii şu an çok ağır olduğum için. Ya ben şunu ata ata gideceğim ya. Biraz sesi azalır. Üf, neyse sonuna kadar dursun. Kurt murt gelir. İdeali kullanmakta fayda var. Eldeki eşyaları. Koşamıyoruz ya bir de sıkıntı. Aa, şurada kamyonet var.
Ya çok ses yapıyorsun ya. Hala arıyorum. Ha ben buraya gelmişim. Ben nereye geldim buna? Baktım ya. Allah Allah. Burası nereye gidiyor ki acaba? Acaba şey gezicinin ağıtı mıydı neydi? Oraya mı dönüyoruz acaba buradan da? Ya bir uçtan bir uca yürümek istiyorum çünkü.